Merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap videosundayız. Sorusu olan şimdi sorabilir. Ne yazmış? Oo, hoş gel dünyaya geliyor. Yes, at yetişim. Hayır, sunucu bir kişilik gelemezsiniz. Saatla gelemezsin. Soru sorun, alakasız şeyler sorarsınız banlarım chatten. Yani hızlı düzgün sorular sorun. Sizin evet. Aga gerçek adın ne? Muhammed Halit. Aslında gerçek adım Muhammed. Gerçek adım Muhammed aslında. Konuyla ilgili yani Minecraft'la ilgili, efsanelerle ilgili mesela efsane sunucusuna ne yapıyorsun? Borolo RP sunucusuna falan. Onları söyleyebilirsiniz. Hem Satto gelemezsin bir kere. <laughs> Sunucu kapalı. Aa. Ha ok. Tamam. Evet. Birazcık daha kişi gelsin söylesin bana istediği soruları canlı yayına özel. Ya kişi hayır Satto yapmayacağım. Yapmayacağım. Hayır Satto bak bir daha alakasız şeyler yazarsa banlarım. Tamam Satto'yu chatten banlıyorum hemen. Bekle. Bir daha yazamazsın bak. Ben atarsam yani bir daha yazamazsın. Açıklamayı da okuyun. Açıklamaya bir şey yazdım. Hepsini okuyun. Bekliyorum sizi. Banlarım bak. Tamam banlarım. O yüzden alakasız şeyler sorun varsa sor. Efsanevi sunucusunda mesela. Tam atmayacağım. Tamam sus. Bak efsane sunucusuna falan bir şeyler konuşalım. Squid Game videosu ne zaman? Squid Game videosu mu? Bir bugün günlerde ne? Ha yarın benim doğum günümmüş. Neyse tamam. 18 Temmuz. Doğum günüm 18 Temmuz. Bugün 17 Temmuz. Yarın doğum günüm haberiniz olsun. Squid Game videosu mu? Kanka Squid Game videosu birkaç güne gelir ya. Bir hafta sonra gelir. Çünkü hazırlıklar daha yeni başladı. Dün dediğim gibi. Hazırlıklar başladığı için bir şey yapamıyoruz. Dur.
Başka soru sormak isteyen. Şimdiden iyi ki doğdun canım kardeşim. Teşekkürler Saddam. Ama konuyla alakalı. Tamam. Bekliyorum. İstediği şeyi sorabilirsiniz. İstediğiniz bir şeyi. Karakter çok iyi ya. Bu karakterim daha iyiydi. Öbürkü karakterim çok kötüydü. Kollarım falan da değişik böyle. Çok havalı. Kıpkırmızı tam benim gibi. Gözlerim de öyle. Fermuarım da var. Oh, anime tarzı bir şey. Bekliyorum. Ne diyor? Faker'le niye düşmez? Faker'le mi? Evet, çünkü şey olarak düşmanım. Adı neydi? Harbiden ben onunla niye düşman olmuştum? Hoş geldin. Az soru cevap yapıyoruz. İstediğin, merak ettiğin bir soru varsa MC'ye alakalı sorabilirsin. Neyse tamam. Farkerli çünkü o istedi yani. Ben düşman olmak istemedim. Yuso ile şey olduğu için, yani Yuso ile düşman olduğu için mecbur ben de düşman olmak zorunda kaldım. Normalde aslında dostuz. Benimle mi? Aslında bakarız. Yuso ile arası düzelirse barışırız. Başka soru sormak isteyen sorsun. Hepsini cevaplayacağım. O kadar da zorlu şeyler sormayın da. Durun. Ya bu ne ya? Setle savaşmıyorum. Hızlı barışma bence onunla. Tamam Poyraz, artık konuya dönelim yoksa chatten banlarım. Alakalı şeyler söyleyin. Dan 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 dan. 9, 4, 5, 6, 7. Buraya totem yapacağım bir dakika. Kendi ne diyor? Yaşın 10 ama 11'e giren herhalde ama Ercan niye 15 dedin? Ercan'ı mı? Satto bir şey diyeceğim. İstersen sunucuya gel, iki kişilik yaparım. Matto'nun benden özür çektiğini unutmuş herhalde. Skinleri söylemiyorum. Konuyla alakalı, MC ile alakalı söyleyin. Bekleyin. Totem yapacağım. Kimseye almıyorum şu an. Şu an kimseye almayacağım. Daha sorular. Teker teker sorun. Çok alakasız şeyler yazın, banlarım. Durun, tamam. Ben yanlış yaptım totemi. Bu benim totemim. Hayır Satto, yapmayacağım. Yapmayacağım. Totem yapıyorum şu an. Tamam. Yapayım mı? Sürüm mü? 1.21.51.
Bir nokta kaç? 1.1.7. İşte totem hazır. Dım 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 dım. Ben sana yürek verdim. Uhu. Soru sormak isteyen sorsun, totemle size cevap veririm. Ne diyor? Hani iki kişilik yapacaktın sunucu? Ha, sunucuyu mu? Yok, vazgeçtim ya, yapmayacağım. Vazgeçtim. Ses kız, senin sesin gelmiyor. Nasıl benim sesim gelmiyor ya? Şimdi geliyor mu? Gelmiyorsa şey vardır. Saat da bak, bir de alakası şeyler yazarsan banlarım. Sesi açık açık. Heh. Saat da bir daha öyle şeyler yazarsan chatten banlarım. Hatta şimdi banlıyorum lan seni, bekle. Hemen ban slash banla o kadar mı? Evet, Reax 45 14 denk yok. Slash yok şey ban, bekle. Chatten banlıyorum Satto'yu. Ban Sat Reax 5 14 denk yok ban. Meşazı kaç dakika engelleyeyim Satto'yu? Satto, seni bir canlı yayın bitene kadar banlayayım ya. Zaten gereksiz sorular soruyorsun. Öyle yapayım, tamam dur. Bir saat ban. Tamam, zaten bir saat biter video. Banlayayım mı Satto'yu? Banla diyenler yazsın. Neyse, konuya dönelim. Mesela bilgisayar videoları gelecek mi diye sorsanıza. Onlara da cevap verin. Bilgisayar videolarından neler gelecek diye bir sorun bir. Cevap veririm size. Sorular soracak mısınız? Dom. Tung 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 sahur ta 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 sahur. Tam sorular sormuyorsanız bir şeyler sorun işte ya. Ben cevaplarım. Mesela videomda neler gördüyseniz. Bazılarıyla dost musun, düşman mısın? Murat'la dost musun, düşman mısınız diye sorun.
Tamam. Dediğimi duydunuz. Hayır. Sunucu iki kişilik oldu. Yanlışlıkla. A, a, a. Bekliyorum. Totemde. Tung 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 sahur tatlı sahur madin. Cevap sormayacak mısınız yani? Yani sunucuyu şimdi 3 kişilik mi yapsam acaba? Tamam, sunucuyu 3 kişilik yapıyorum. Soru sormuyorsunuz. Şimdi ben buraya düşmanlarım falan gelirse onları hapsedeceğim. Buraya ilk düşmanımı atarım ben. Gelmek isteyen var mı? Söylesin. Yazsın çete ona göre. Ama niye bir şey yazmıyorsunuz? Sustunuz. Yanıyor bir şey oldu acaba? Yo. Konuşsanız oğlum. Konuşun bir ya. Tamam. Arkadaşlar çaktırmayın. İnsan. Buraya ilk kim iki kişi gelirse o ilk kişiyi buraya atacağım. Sonucu 3 kişilik yapıyorum. Set Max Player'le. Set Max Player 3. Aha da yaptım. Satla gelebilirsiniz. Arkadaşlar çaktırmayın. Geldikleri anda onların ikisinde ilk kim gelirse ikisini de şey yapacağım. Bakayım geliyorlar mı? Aha Satlo gelecek. Satlo. Satlo geldiği anda hapishane günah cehennem. Yani geldiği anda cehennem atacağım. Bir, aha tamam gel. Tamam. Aha Poyraz da geldi. Poyraz Kral. Sen de geç bakayım.
Pardon. Bak Poyraz, yanlış anlama, çıkamadım. Heh. Tamam. Satto. Satto buraya gir. Satto buraya gir. Hoppa. Tamam. Artık bunlar hayatta kalma. Bu eşya almıştır. Tüm herkesten bir eşya silintiliyor. Aha. Bom. Tamam. Evet, videomuza devam edebiliriz. Para. Dur şunları kısalım, videoya devam edebiliriz. Ya. Videoya devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, sorusu olan varsa sorsun. Bunların ikisi arkamda. İkisini de hapsettim. Evet, sorusu olan sorsun. Arkada bir troll çekiyor. Bir dakika. Ya Satto, yalakalık yapma anasını. Sorusu olan varsa sorsun. Soru olan varsa bir komik soru. Kıskanın istersen. Sorusu olmayan yok mu? Dur şunu alayım. Set max players 4. Bir dakika. Bunun isteğini tabii ki de kabul etmeyeceğim. Bu kadar önemli ne var ki çağırıyorsun? Nerede bu? Oha. Direkt girdi herhalde çocuk. Ta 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 sahur çıkar ben. Oğlum bir susun. Bir susun, sorunuz varsa sorun. İkisini de hapsettim. İki kardeş. Twerk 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 twerk. Çıkar vallahi, biz de video şey artık çıkartacağız. Aha bu geldi. Yusomix. Bir dakika, bunları ben çıkarayım. Bu kim? Bu anime olmuş lan. Anime kızı. Sen anime mi oldun bakayım? Sen anime. Aa lan, anime kızı. Evet, çıkma vakti kızlar. Hayır, çıkmayacaksınız. Arkadaşlar, sorusu olan varsa sorabilir mi? Bu ne yapıyor burada?
Bir komut bloğu alacağım ve hepsini give op command block. Tamam. Şimdi buraya kimin ismini vereyim? Çık. Poyraz YT. Bunun ismi ne lan? Senin ismin ne? Arabistan. Poyraz. Poyraz YT 74 4. TP Poyraz Poyraz Kral YT 7 4 4 E Briax. Arkadaşlar bunun ikisini de yapacağım. Hamza, sunucuma gelecek mi?
Sen bir gelmeyeceksin.
Gelme. Uzak dur. Canlı yayındayım.
Ben zaten seni gördüm ki girmeye çalışmıyorum.
Kuzenim de geliyor. Kendisi şapşik kafa kesen. Ama sen de gel istiyorsan bak. Set max players 4. 4 kişi yaptım, hızlı gir. Aa, zaten 4 kişiymiş. Pardon. Set max players 5. Yenile. Bakın beyler, size çok güzel bir şey.
Sunucuyu mu açtın?
Ne sunucusu? Hayır.
Oğlum bende neden gözükmüyor? Değil mi?
Dur, gir. Bekle. Şimdi buraya da şey girelim. Bununla bunu bağladık. Aha. Kafa kesen.
Oğlum ben bir kere seni arkadaşlar yanına girdim, bana bir burada adam işte.
Kafa kesenle de Yusamix yapacağım. Ne haber Hamza?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. He. Tamam.
Ne? Niye?
Ben namaz kılacağım.
Sen namaz mı kılıyorsun artık? Oo.
Hocam benim.
Oo, ben de namazı bıraktım. İyi.
Oğlum sana af yazdı.
AFK yazdı. Şimdi başka kim yapmadık? Onu ya Yusamix Lo.
Bunu kim getirdi lan buraya? Sen nasıl geldin?
Bir dakika. TP Yusuf Mixlo.
Bize Süpermen
Russo Mix Mix Lo.
Oğlum adamlar yanında bebek aldı lan.
Kafa kesen.
Halit. Halit benim boyuma bak adam.
Ya tamam. Tamam. Kafa kesen 24.
Ama ben kastım. Ben aldım adamlardan.
Lan tamam bir susun. Hazır mısınız? Birazdan hepiniz yamulacaksınız.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bay bay. Woohoo! Hepsi yamuluyor. <laughs> Hepsini iç içe soktum.
Hayır.
Relax şey niye olmadı?
Hayır.
Siz niye olmadınız? İrfan
Ben hala adamın içindeyim.
Tamam. Aa çıktınız. Benim ismim Omula. Senin ismin ne lan?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Poyraz.
Ay, ben yanıyorum. Ben abi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oğlum bir tane adam geldi onda.
Metiç kim? Pardon Metiç, pardon unuttum adamın ismini. Çıkarmayacağım. Metiç.
Oğlum bu neden dışarıda? Biz neden içeride?
Siz dışlandınız. Tamam.
Kafir.
Burada güzel güzel kaynaşın, tamam mı? Bir komut daha gireceğim.
Neden birbirimize vurmayacağız?
TP Metiç 1545.
Neden vurmuyor? Kayıt değil mi? Ben karakterim var.
Kafa kesen
Var mı?
4.
Oğlum o alanda
Kafa kesen.
küfür etme. Kim küfür ediyor lan?
Anza onu bilmem ama artık yapışıksın.
Ne yapıyor?
Yapıştı mı birisine?
Tamam gel. Oğlum çıkar.
Çıkarmayacağım. Sen kime yapıştın, birisine yapıştın mı?
Yok ben kafa
Senin ismin ne? Kafa kesen.
Sen
Oğlum ben mi senin ismini yanlış yazıyorum?
evet.
Kafa kesen 24.
Geçen
Aa, bir şey daha yapacağım.
Oğlum bak bu kostüme giyince hile açılıyor. Hiçbir şey olmaz.
Durun bakayım. Bu sizi şimdi
Neden birbirimize vuramıyor?
bir dakika bir dakika anlayacaksın.
Orada neden sen varsın ki?
Bir şey yapacağım. T P O A O.
HLT. Allah ekber, Allahu ekber.
Hazır mısınız? Her zaman etkin koşullu.
Ne yapıyorsun? Halit sana ne yapıyorsun?
Artık koşulsuz. Aha. Niye ışınlanmıyorsunuz?
Oğlum ben ışınlanmam. Hile açtı.
Bir dakika. Şimdi sizi bu hale ışınlanır mısınız?
Oh, Halit şimşek kılıçlarına gelmişsin. Oh.
Gönlüme bu ana gibi. Düşerim bilemem kaldı. Gönlüme
Sizi bug'a sokayım mı?
Halit ben şu an şişmek makinesine dönüştüm.
Sizi bug'a sok... Konuşamadım. Dur.
Bak.
Şimdi T P O A
Gel. Ben yerime
yok sağ ol.
Abi.
İçiyor mu Hamza? Ne? İçiyor mu?
Niye ışınlanmıyorlar?
Oğlum yaş dedik ya. Ne
Her zaman etkin.
Halit öldü. Ya bari beni çıkart, ben seni tutuyorum. Ben ya.
Aynen sen yaparsın. Yapmayacaksın oğlum. Sen gidip diğerlerini şeytani bir şekilde çıkaracaksın. Buna denesem.
Demiri ısıracağım.
Isır da göreyim. Isırmazsan adam değilsin.
Yiyeceğim ben de.
Ay.
Sende yeme modu var mı?
Ney modu?
Yeme.
Yeme.
Yok.
Yeme modu yok ki.
Hocam ya aç şu kapıyı.
Yeme modu nasıl olsun?
Açmıyorum kardeş.
Yeme modu nasıl olsun?
Her şeyi kapatmış.
Burada kaç kişisiniz? Burada iki kişi var. Buraya iki kişi ışınlayacağım.